Merhaba arkadaşlar. Bugün bir radikal karar daha aldım. Bir kez daha bıyıklarımı kesiyorum. Uzun zamandır uzatıp emek vermiş olduğum bıyıkları bir kez daha kesme kararı aldım. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar saçları kestirme kararı da aldım bugün. Bakalım bıyık saç kesimi yapacağız. Nasıl bir şekil ortaya çıkacak merak ediyorum. Orada görüşürüz. Kütahya'nın en iyi berberi değil mi abi bura? Hatta dünyanın bence en iyi berberi.
Eyvallah, helal olsun.
Abuk subuk saç stili yapma. Koy tası kes.
Hazır mıyız?
Evet.
3, 2, 1 ve mutlu son.
Bir. İşte budur ya.
Nasıl Recep amca? Beğendin değil mi?
Süper olmuş değil mi? Beğendin değil mi? Hadi.
Güzel oldu. Arkadaşlar şimdi odama geldim. Bakalım arkadaşlarım yeni tarzım hakkında ne diyecekler. Hep birlikte görelim. Kanka.
Hı,
Nasıl oldum?
güzel olmuşsun.
Nasıl olmuşum?
Bence bayağı iyi.
Kütahya'nın en iyi berberine gittim. Metin Al Barber Shop.
Hı,
Yani yaptığı kesimlerin şakası yok.
hı.
Tamam.
Sen kimsin?
Beni ilk görünce sen kimsin dedi arkadaş.
Kanka valla efsane olmuş.
Harbi mi?
Valla.
Allah oradakiler de öyle dedi.
10 numara olmuş valla.
Metin Al Barber Shop. Kütahya'nın en iyisi, hatta dünyanın.
Allah Allah.
Tavsiye ediyorum.
Bir dahakine biz de gideriz be.
Yaptığı tıraşların şakası yok.
Harbi bayağı güzel olmuş.
<laughs> Tanımaz ki.
Vallahi tanıyamaz.
Allah tanımayacak. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.